Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim doğum günüm ve bugün sizlerden gelen doğum günü mesajlarını okuyacağım ben. Hepsini tek tek kağıda yazdım. Şöyle göstermek istiyorum. Fanus olmadığı için ben de böyle leğenin içine yapıyorum. İlkini açıyorum. Hüseyin Aslan kardeşim demiş. Doğum günü kutlu olsun kardeşim demiş. Teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Emre kardeş benim can tertibim, can yoldaşımdı her zaman. Can tertibim doğum günü kutlu olsun. Başımın tatlı belası demiş. Çok teşekkür ederim. Ya Emre gerçekten benim çok sevdiğim bir can dostum, değer verdiğim bir insan. Buradan ona çok selamlarımı gönderiyorum. Ünsal Yalın, doğum günü kutlu olsun kardeşim benim demiş. Çok teşekkür ederim. Bu da benim askerideki tertibimde. Bunu da çok severim kendisini. Bu da benim yatak arkadaşımdı. Benim üstümde yatıyordu. Tufan, doğum günü kutlu olsun kardeşim demiş. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Sağ olasın. Tufan da benim iş yerinden arkadaşım. Rastgele açıyorum. Muhammed Şen, doğum gününü kutlar, ailemle ve sevdiklerimle birlikte daha daha nice nice mutlu, umutlu, sağlıklı, başarılı, en güzeli günleri geçirdin. Her şeyi gönlünce yaşadın. Barışın hakim olduğu yıllar dilerim. Candan selam ve sevgilerimle. Çok teşekkür ederim Muhammed Şen kardeşim. Eksik olma, sağ olasın. Bu da benim yengelerim bir tanesi Cennet yengem. Doğum günü kutlu olsun Muratçım. Nice sağlıklı, mutlu, uzun yılların olsun inşallah yengem demiş. Çok teşekkür ederim yengecim. Sağ olasın. Ellerinden öpüyorum. Ömer eniştem. Bu da benim kuzenimin eşi. Çok severim kendisini. Çok sevdiğim bir eniştedir. Nice yıllara Murat, doğum günü kutlu olsun. Çok teşekkür ederim eniştem. Hüseyin Özkan abi doğum günü kutlu olsun demiş. Teşekkür ederim Özkan abi, sağ olasın. Ahmet abicim. Benim köyde en çok sevdiğim abilerimden bir tanesidir. Kendisini gerçekten çok severim. Çok saydım ve örnek aldım abidir kendisi. Nice yıllara abim demiş. Çok teşekkür ederim abicim. Eksik olma.
Cuma kardeşim, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yıllara sağlıcakla kalman dileğiyle doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. Bu Cuma da benim Antepli arkadaşım, iş yerinden aynı şekil. Nuh abi. Doğum günü kutlu olsun kardeşim demiş. Çok teşekkür ederim abicim benim. Çok sağ olasın. Eksik olma, var ol. Sağ ol. Nail amcam. Amcam doğum gününü en içten dileklerimle kutlarım demiş. Çok teşekkür ederim amcacığım. Sağ olasın. Emre Küçük Mavi. Ben bunu benim Facebook'tan arkadaşımdı. Biz da yaklaşık 5-6 senedir falan arkadaş, evinde çok kaldığım oldu. Ailesi gerçekten çok misafirperverler. Çok selam gönderiyorum o ailesinin, ellerinden öpüyorum. Doğum günün kutlu olsun aslan kardeşim demiş. Çok, çok teşekkür ederim kardeş canım. Ramazan Ulugöl. Doğum günün kutlu olsun kardeşim benim. Nice senelere inşallah. Çok teşekkür ederim kardeşim benim. Sağ olasın. Eksik olma. Ümit Aydın. Bu da benim teyzemin oğlu, kuzenim. Doğum günün kutlu olsun Murat. Sağlık, sağlık ve huzurlu yıllar dilerim. Çok teşekkür ederim abicim benim. Sağ olasın. Hep birlikte inşallah. Kaan Tertibi mutlu yıllar demiş. Instagram'dan da bana Happy Birthday to you demişti. Thanks my friend. Emre Şirin doğum günü kutlu olsun kardeşim benim. Nice mutlu sağlıklı yıllara demiş. Emre benim gerçekten çok sevdiğim bir arkadaşım. Hatta kardeşim olarak gördüm. Yaklaşık 16 senedir biz bununla kardeşiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmedi. Ona buradan çok selam ve saygılarımı gönderiyorum. İrfan doğum günü kutlu olsun, nice mutlu senelere Murat. Pastayı getir de yiyelim. Pasta kalmadı ki kardeşim. O gün ben pastayı getirdim. Akşam zaten pasta bitti. Tayfur Özberk mutlu yıllar demiş. Çok teşekkür ederim. Tayfur'cum sana saygı ve selamlarımı gönderiyorum aynı şekil. Yılmaz amcam mutlu yıllar dilerim Murat. Ne dilediğini merak ettim. Teşekkür ederim amca. O dilek bende kalsın. Ve son dileğim.
Ahmet Kurşun. Doğum günün kutlu olsun Murti TV. Ahmet abim de benim aynı şekil. Ben bunu benzinlikten gelip gittiğim sıralarda çok sevdiğim bir abimdi kendisi. Çok teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana mesaj gönderen, göndermeyen, arayan, aramayan herkese çok teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın.